Ben senin masana yine küçük bir hediye getirdim ama bu sefer kabul edeceğini ümit ediyorum.
Nedir o?
Bak böyle bir şey hazırladım.
Süpersin.
Bak nasıl dilini çözmüşüm değil mi? Bunu buraya koydum.
Hoşuma gidecek şeylerle gelin arkadaşlar. Ben hediye kabul etmeyen bir insan değilim.
Gördünüz mü?
Ama alaycı bir tavırla getirirseniz ben de aynı şekilde gelirim.
Ama bunu seveceğini düşün.
Ama hoşlandım, kalsın. Teşekkür ederim.
Bak seviyor. Gördünüz mü? Nasıl olmuş?
Yarın öbür gün ben de sana uygun bir şey getiririm.
Patron. Bravo.
Ama sadece oranın, o masanın patronu.
Mutfağın patronu.
Yani ben...
Herkes kendi masasını konuşturuyor zaten. Siz beni buraya o şekilde, sen bizim patronumuzsun, biz de çalışanlarınız gibi alaycı bir şekilde siz geldiğiniz için ben de tamam dedim yani.
Gülcan.
Öyle mi yapmış?
Yoksa ben sizin patronunuzum, buranın yöneticisiyim demedim ki.
Allah bizi mahvetsin. Yazı geldi, sandalyen gelmese olmazdı.
Tam da benim restorantımdaki sandalye gibi hoşlandım, güzel.
Evet, senin gibi. Senin gibi dönüyor. Dönüyor bak, dönüyor. Görüyor musun? Bir dokunuyorsun, dönüyor.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen 3. günde bunu nasıl görebildin?
Tutuyorsun, aman diyor, bir de bu tarafa dönüyor.
Demek ki çok dişli bir rakip olarak gördün ki böyle oyunlarla karşıma geliyorsun.
Dönüyor. Hep dönüyor.
Ben seni onu oturtup böyle döndüre döndüre gönderince sen de onu söylersin tekrar.
Canım, ay sen onu rüyanda görürsün.
Hatırlatırım.
Ah beni ne?
Rüyada ya da gerçekte yaşayacağız, göreceğiz.
Bak o listeye bak.
Yaşayacağız, göreceğiz.
Bak o listeye bak, tam karşında.
Orada silindiğinde de göreceğim.
Sürekli oraya silindiğimi göreceksin.
Bak o silindiğinde de göreceğim. Evet.
Evet görecek
Hayatım
Evet.
ama rüyasında.
silinmez orada çünkü ilk 6 mı 5 mi ne yazıyor? O silinmez
Buyurun,
Ne yazıyor?
orada.
buyurun, buyurun hanımefendi.
İlk 5 yazıyor. Ne yapacaksın?
Ben bunda sabit otururum ama seni oturtup böyle döndürürüm.
İlk 5 desem ne olacak?
Buyurun, buyurun bak yazınız var patron diye.
Böyle döndürürüm. Sağ ol canım. Ah, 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 ah.
Oturun burada bir patron edasıyla bak şalınızı da bak.
Ben bunun dönmeyeninden isterim. Rahatsız olurum. Bu tam sana layık. Böyle dön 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 dön.
Şimdi bunu niye beğenmedin Gülcan? Bu da sana hitap eden bir...
Ya sabit olursa güzel. Ama rahatsız oluyorum böyle dönen koltuklardan falan.
Ama restorandakinin aynısı.
Niye dedin benim iş yerimde aynısı var dedin.
Böyle ama dönmüyor benimkisi, sabit.
Döndürme. Otur döndürme.
Durdururuz.
Yok, yok.
Durmuyor mu bu? Abla durmuyor mu bu? Durdururuz.
Tabii tabii sabitle.
Sen bir otur deneyelim, dönüyor mu dönmüyor mu? Otur.
Sabitle.
Bak böyle seni döndüreceğim.
Rica etsem beni yerime götürür müsün?
Böyle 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 böyle. Luna Park'ta oynamaktan hoşlanıyorsunuz ya. Böyle döndüreceğim seni.
Çok güzel ya.
Çok güzel.
Ya.
İşte her şeyi alıyorsun ama bazı şeyleri alamıyorsun. Senin sorunun o.
Zaten her şeyi niye alayım ki arkadaşım? İşime geleni alırım.
Onu niye aldın? Onu niye aldın?
İşime geleni alırım.
O da patron koltuğu. Onu niye aldın?
İşime geleni alırım. Bu sana yakışır.
Bana mı yakışır?
Evet.
Kabul etmiyor.
Dönmeyi ve döndürmeyi seversin.
Şimdi arkadaşlar biz hazırlıklarımızı yapalım Yağnurcuğum.
Canım benim. Benim de var bir hazırlığım. Dur.
Hazırlık.
Ben bir CV hazırlayayım.
Hemen bir CV hazırlayın lütfen.
Dur ben ne zamandır bir CV hazırlamamıştım. Ben bir CV hazırlayayım. Dur Gülcan'a. Dur. C. Yazım da çok çirkin. Şimdi ya beni beğenmezse, ya beni patron beğenmezse. Dur bakalım.
Yağnur.
Adımı soyadımı yazdım. Bence yeter ya. Bir de dur şuraya diyeyim ki 37 bilezik,
Dur dur ben de şey yazayım.
27 çeyrek.
Diksiyonu düzgün. Kritere önem veriyor ya.
Kızlar.
CV hazırlıyoruz Fatih Bey.
Ay 1,5 dakika bile değil. 1 dakika 20 saniye.
Gitti son saniyeler.
Nasıl gidiyor?
CV'mi hazırlıyorum Fatih Bey.
Hazırlayın, yazın.
Tamam, ben hazırladım.
Ben de hazırım.
Kısacık hazırladım ben, kısacık.
Sen de yazdın mı?
Ben böyle kritere önem veriyorum dedi ya, alsın diye bayağı bir böyle
Bana getiriyorlar CV'leri.
Fırında 10 dakika kalacak.
listelendirdim.
Süreleriniz yanmasın.
Gülcan Hanım.
Biz bir başvuru yapalım,
Ne durum?
İş ihtiyacım var sizin yerinizde.
geliyoruz.
CV'mi hazırladım. Yazın biraz çirkin ama kusura bakmayın. Şöyle özelliklerim var. Beni eğer iş yerinize kabul ederseniz sizin iş yerinizde çalışmak istiyorum.
Sizin var mı?
Tabii ki. Ne zaman dönersiniz? Çok ihtiyacım var da.
Buyurun. Evet.
Hemen döner misiniz?
Menfi, müsbet bir yanıt
Fatih Bey işsizim,
Yani
Biz sizi
işe al.
alırsak.
sonra ararız demeyeceksiniz değil mi?
ben şimdi Yağnur'u değerlendireyim. Daha sonra ararım da sizi direkt eleyebilirim arkadaşlar.
Ay teşekkür ederim.
Akıllı.
Ay beni işe alacak.
Çünkü Yağnur'u yanına çekebileceğini biliyor.
Neden?
Yok, kimsenin yanıma
Neden?
Bizi çekemiyor.
çekilmesine gerek yok. Onu düşüneceğim ama dönüş yapacağım. Onun gerçi bir duygusal yönü var. Profesyonellikte duygusallığa yer yok ama yine de bir düşüneceğim.
Çünkü şiş kebap.